Evet sevgili seyirciler, Tayyip bizi davet etti yemeğe. Antep usulü yemekler yapıyor dedi babam dedi. Şimdi babasının yanına, Vakkas abinin yanına geldik. Bir bakalım, bir selam verelim, ne yapıyor? Oo, oh, oh, oh.
Oh oh.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abim. Aleyküm selam.
Vakkas abi nasılsın?
Allah razı olsun Ferdi Bey. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ ol abi, hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Evet.
Vallahi kesiyorsun Vakkas abi.
Ne yapalım abim? Buyurun size de ikram edelim.
Vallahi abi biz yeriz ya herhalde, bir şeyler yeriz değil mi?
Kuş, bu kuşbaşılı, kuş, kuşbaşılı pidemiz. Ama bu bizim spesiyalimiz değil.
Öyle mi?
Yine de güzel yapıyoruz.
Sizin spesiyeliniz ne abi?
Bak abi şöyle dolaba.
Bir, bir, bir dolaba bakalım mı şöyle? Allah be, dolaba bak be, çiğ köftesinden tavuk şişine, dana şişine her şey var yemin ediyorum, her şey. Ben şimdi ben şimdi diyette olmasam bunları ne yerim biliyor musun? Gene yiyeceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Paris'te Antep lokantası bulmuşum. Yemez miyim? Çatlak kebabı yiyeceğim. Her şeyi yiyecek. Abi künefe de var. Yok, tatlı yemeyeceğim. Beni zorlamayın. Sınırlarımı zorlamayın benim. Ne olur. Çok rica ediyorum. Burada tatlılar görüyorum. Vakkas abi onları kaldır abi oradan. Baksana şuraya. Künefeye baksana bir. Abi niye yapıyorsunuz böyle şeyler ya? Benim şekerim var Vakkas abi.
Ay.
<laughs> Ha?
Şimdi olmadı ama diyorsun ha. Bir şey olmaz yine abim ya.
Ya iyi. Vakkas abi ne zaman geldiniz buraya?
Paris'e mi vurdun?
Paris.
Fransa'ya. iki bin beş yılın sonunda geldim.
Fransa evet. iki bin beş yılı sonuna geldi. Tayyip sen de bir gelir misin kardeşim?
Evet, evet.
Bizi buraya getirdin, kayboldun.
Tayyip Bey. Hı hı.
Evet abi. Hoş geldiniz tekrardan abi.
Deli. Hoş bulduk kardeşim. Çok güzel mekanınız varmış hakikaten.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi.
Yani dediğin kadar varmış. Başta bir inanmadım. Hani Eyfel'in orada karşılaştık biz Vakkas abi. Başta bir inanmadım. Dedim ya Antep lokantasının dedim Paris'te ne işi var falan. Ama gerçekmiş kardeşim. Ee, biz kurt gibi de acıktık da e, biraz da içeriği bir gezmek istiyorum. Ya neler var neler yok.
Tabii abi buyurun.
Burası iki katlı herhalde değil mi?
Evet abi, iki katlı.
İki katlı. Hatta üç katlı bir yer.
Evet. Alt kat mutfağımız abi.
Alt kat mutfağınız var. Burada da aynı zamanda evet ustamız var, çalışıyor.
Hı hı.
Güzel.
Evet abi.
Burada da dönerimiz var. Bak burada mangalımız var, ızgaramız var.
Izgaramız var. Evet.
Yani burada bütün yemekleri yapıyorsunuz öyle mi?
Evet abi. Lahmacundan tut, kıymalı.
Sulu yemek falan yapıyor musunuz?
Evet abi, günlük bir çeşit çıkıyor arada.
Arada.
Evet, hafta içi, bugün hafta sonu olduğu için çıkartmıyoruz.
Hafta sonu.
Hafta içi oluyor genelde. Öğlen.
Benim baba mesleği bu iş.
Evet abi.
Dede mesleği, dede mesleği.
Vallahi dükkana... Ha sizde dedi bak. Ne abi bir daha söyle.
Dede mesleği, babamın mesleği. O da benden devralacak inşallah.
Ya.
He.
Biz, bizde de bizim de baba mesleği e, lokantacılık. Lahmacun. Yanıyor, yanıyor.
Antep'e selamlar.
<laughs> Nereye?
Gaziantep'e selamlar, İstanbul'a selamlar, bütün Türkiye'ye selamlar.
Kardeşim benim. Fırıncı kardeşim, kardeşimiz. Ulan beni de, beni de konuşturmadın ha. İsmi ne?
<laughs> Bünyamin Özdemir.
İsmi ne? Bünyamin Özdemir kardeşim burada fırıncı. Burada çalışan herkes Antepli mi?
Evet, Antepli.
Antepli gidiyin ha.
Antepli bey.
Caba kebabı var mı?
Var.
Vallahi.
Var.
En güzel ne yapıyorsun sen?
En güzeli lahmacun.
Lahmacun yiyeceğiz şimdi, göreceğiz bakalım lahmacunu. Hadi bakalım. Oo, yanıyor, yanıyor, yanıyor. Lahmacunlar yanıyor. Vallahi Adana'yı da yapıyorlar, Urfa'yı da yapıyorlar. Burası Antep restoranı. Vallahi billahi bir şey söyleyeceğim. Paris'in göbeğinde böyle yemekler görece- görebileceğimi hiç düşünmüyordum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. <laughs> Yiyeceğim. Dayanamıyorum. Dünya küçük sevgili seyirciler. Ee, burada meslektaşımla karşılaştım. Bu restoranda. <laughs> Vakkas abimin yanında. Abi merhabalar.
Vakkas abi merhabalar. Vakkas abi e, bizim çok sevdiğimiz bir usta. Paris'te Antep lezzetlerini bulabileceğimiz tek adres diyebiliriz. Antep lahmacunu yemeye geliyoruz buraya. Siz de burada gördük. Bizim için gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Eşim bahsetmişti, Instagram'da
Eyvallah.
Sabah.
görmüş. Evet.
Sizin Paris'e geldiğinizi biliyoruz.
Ya yenge, yenge sen
Biz sizi takip ediyoruz yani özellikle ben.
öyle mi? Aa, çok teşekkür ederim.
Ee, Eiffel Kulesi'nin orada Trocadéro'da olduğunuzu gördük. E işte burada tesadüf oldu.
Vallahi ya çok gerçekten bir şey söyleyeyim sevgili seyirciler. Hiç planlı programlı bir şey değil. Gerçekten tesadüf oldu.
Vallahi her şey gerçekten tesadüf.
Gerçekten tesadüf.
Evet sevgili seyirciler. Bir de buranın üst katına bakalım. Üst kat var dedik. Bakalım üst katımız nasılmış.